Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi YouTube kanalına
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
yirmi dört saat arabada kalma videosuna hoş geldiniz. Dayanabilecek misiniz?
Evet.
Eğer bu videoyu kazanırsa, kim kazanırsa, kim kazanırsa onu eğlence merkezine götüreceğim.
Oley.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam.
Kabul.
Çocuklar eğlence merkezine gidecek, kadınlara da elbise alacağım.
Tamam. Çak.
Bence kadınlara kuaför.
Yani her neyse ne istiyorlarsa, tamam mı?
Ben giyeyim.
Haydi arkadaşlar bakalım, herkes kendi isteğini marketten almaya gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi markete gidiyoruz. Herkes istediğini alacak. Ondan sonra arabada kimler neler aldı göstereceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
üç dakika süreniz var.
Yine üç dakika.
üç dakika, üç dakika içinde herkes istediğini, ihtiyacını olan şeyi alsın.
üç dakika içinde hiçbirisi bir şey bulamazsa
Başlat. Başlıyor mu?
Başladı.
bir dakika kaldı acaba. İçecekler sen de al.
Ben abla şundan alalım mı?
Kardeşim ne alırsın al.
Yemek yemeyeceğim ha. Ekmeği hayatımda.
Hazır mısınız? Süre dolmak üzere. Herkes aldı mı?
Evet Betül gel.
Betül al istediğini.
Dur bırak elleme elleme.
Süre dolmak üzere.
Hadi doldu süremiz, gel Betül.
Evet arkadaşlar. Herkes malzemesini aldı. üç dakika süre doldu. Evet. Hazır mısınız?
Evet.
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 Herkes malzemesini aldı mı?
Evet.
Aynen.
Evet aldık.
Şimdi arkadaşlar yola çıkıyoruz.
Ceren teyze.
Çek.
Polat. Bekle bekle bekle.
Aa, araba çarptı.
Ne?
Ne?
Betül merhaba de.
Bunun bu pembe şunu kim aldı?
Elini salla.
Ben aldım. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı durdurduk. Şimdi herkes neler aldı ona bakıyoruz. Önce Sudenaz.
Polat başladı.
Ben ilk önce öyle bir acılı kraker aldım yanında. Bir de çileklinin kaldı. Bir de yanında karpuz sakızı aldım, bu kadar.
Sakızı ne yapacaksın arabanın içinde? yirmi dört saat boyunca arabanın içinde kalacaksın.
Ee, ben arkadaşlar kendim yetecek kadar aldım. Frutti, e, Frutti ekstra kavunlu bir içecek aldım. Sonra burada Yuppu <clears throat> portakallı şey aldım. Jelibon. Sonra bir çok sevdiğim e, biskolata muz. Yani erken vakti demek anlamına geliyor.
Arkadaşlar öncelikle kendime suyumu aldım.
Gündüz.
Hepsi susuyacak. Su vermeyeceğim onlara. Bak.
Benimki bu suyu seviyor.
Ar- arabanın içinde kalacağım, susuz kalacaklar. Bunu aldım. Sonra kendime bir tane enerji içeceği aldım. Sonra biskrem, biskrem aldım.
Enerji lazım arkadaşlar.
Bir tane de çitöz aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım Salih Hanım, Ceren ve Betül neler almış. Evet arkadaşlar, şimdi Salih ablanız bakalım neler almış. Hepsini göster.
Arkadaşlar ben kendime soğuk Nescafe aldım. Ondan sonra bol lifli yulaflı light bisküvit aldım diyette olduğum için. Bir de Tadella en sevdiğim çikolata.
Bu kadar mı?
Evet ben diyette
Diğer poşetin içindekileri de göster.
Poşette bir sürü.
Po
onlara şey misafirim geliyor ondan aldım.
ya Betül, şimdi Betül'de arkadaşlar.
Ya.
Betül öne doğru gel. Betül neler aldın?
Yumurta aldım ben.
Bunu aldım.
Hangisini aldın? Bunları mı aldın? Hepsini aldın. Sen mi aldın?
Ve
He, onları arabanın içinde onları mı yiyeceksin?
evet de.
Tamam. Evet de.
Hayır evde evde.
Evde mi? Evde değil, araba, artık arabada yaşayacağız. yirmi dört saat boyunca arabanın içinde yaşayacağız, tamam mı? Tamam, yarışmayı kazanırsan zıp zıp babaya gideceksin.
Eğer yarışmayı kazanırsak eğlence yerine gideceğiz, tamam mı?
Bu tek başına hepsi.
Tamam. Şimdi teyzem gösterecek arkadaşlar.
Arkadaşlar ben e, ne almışım? <laughs> Altın Başak Light çörek otlu <laughs> kinoalı yulaf. Babamın evinde hiç yemiyordum. Eniştem sağ olsun. Burada karamel, e, karamel latte aldım. Bir de Ülker Antep fıstıklı.
Bu kadar mı?
Evet, Sinop fıstıklı olsaydı eniştemi alacağım. Biz değişik aldım beraber tarif.
O benim fantezi sensin ha.
Abi hayır, benim anlamadım. Su niye almadın? Siz bak, ben suyundan vermem.
Aa, ben unuttum vallahi su almayı.
Ben bu sudan hiç kimseye vermem.
Ay ben bunu nasıl okul ödemedim?
Biz Betül'e verir misin?
Kız arabanın camları.
Ben akıl ettim ama istemedim.
Bir tek bir tek Betül'e su veririm, hiçbirinize vermem. Arabanın içinde sus kalacaksınız.
Ben susuz yaşayamam.
Sana
Nasıl bana su vermiyorsun ya?
Abi o zaman çıkacaksın arabadan. Ben dayanamıyorum diyecek, çıkacaksın.
Çeşmeye gidelim.
Arkadaşlar ben iki gün su içmedim.
Kız kalk çeşmeye gidelim su bulmaya.
Hadi bakalım biraz gezelim mi?
Evet.
Hayır.
Tamam o zaman biraz malzemeleri yiyelim.
Gezelim.
Vallahi ben keyfime bakıyorum arkadaşlar.
Delireceğim abisi ya.
Ya ben niye çitos almadım ya?
Medine'ye gelsin bu laf. Delireceğim abisi ya.
Arkadaşlar.
Kız niye çitos almadım?
ben ilk sakızdan başladım.
Sakız mı?
Sakız mı?
Aynen.
Ee, arabanın içine sakız mı çiğne?
Ya Polat hiçbir şey yapmadan.
Yemin ederim ki. Oğlum havalı durmak için gitmiş bok bok şeyler almış. Ay kız var ya.
Ceren Nescafe iğrenç değil mi?
Güzel güzel valla.
Niye aldın lan bunu bana?
Ar- Arkadaşlar ben
Ben size dedim bak iğrenç almayın dedim.
Ben beğendim.
geçen almıştım.
Ben kusacağım şimdi.
Böyle midem bulandı. Kustum.
Evet, babamın evinde her gün yediğim kinoalı çörek otu. Onu çocukken bunu hep yerdim.
Arkadaşlar yoruma yazar mısınız? Bir dakika. Yorumları şu an yazın arkadaşlar. Sizce ilk arabadan kim çıkar? Bence
Bence ben çıkacağım. Ben kokuya alışkın değilim. Araba kokusuna.
bence Ceren ya da Salih'e çıkacak, ikisinden biri.
Kusacağım bu kahveden.
Mesela ben e, çıktım diyelim mesela, tamam mı? Ben akşama kadar sabah kadar orada dışarıda mı kalacağım?
Sabaha kadar dışarıda kalacaksın biz çıkana kadar. En son kim?
Araba, araba daha iyi.
Arabada uyuyabilirsin mesela.
Zıp zıp babaya kazanmak istiyorsanız ikiniz kalın, bunlar çıksın. Bunların dediği olmasın. Sude bugün okulda ne yaptın?
Arkadaşlar ben bugün okulda ilk ders iki ders matematik olduğu için herkes yok benim beynim yanar, yok benim beynim yanar diye işte şey yaptım. Bir de öğretmen test getirmişti. Ee, sadece iki kişi hepsini doğru yaptı. Benle Mehmet Ali yaptık. Hepsini doğru. Sonra öğretmen defterlere soru yazdırdı. Onlarda da sadece Mehmet Ali ile ben hepsini doğru yaptık. Sonra işte e, din kültüründe etkinlik yaptık.
Dedim ben bunun hepsini yiyemeyeceğim. Bir taneyle doyurdu beni.
Bir bulmacanın etkinliği. Daha işte öyle şeyler yaptık. Etkinlikler yaptık bugün. Bir de beden yaptık arkadaşlar.
Polat sen ne yaptın?
Biz Bir de e, mata, e, direkt kendine matematik yazdık.
Salih Hanım sen ne yaptın bugün? Öne gelir misin biraz? Seni görsünler.
Yaptı.
Temizlik yaptım valla, ne yapayım?
Mutfağımı temizledin.
Evet ben temizledim.
Mutfağı temizledi, evet.
Vallahi ikisi de basıyor arkadaşlar sabah.
Ya sallama ya, evi biz temizledik, göster. Haksıza asla gelemem ben. Kusura bakma. Evi kim temizliyor ya? İn kız arabadan.
Ben yine
Başlayacağım senin
Vallahi bu akşam araba yok.
Pes ediyor.
yapma.
Tamam in in in. Kapıyı açtın in. Salih çık git. Kapıyı açtın. Çık git.
Annem elendi. Teyzem sen de gidersen ee, istediğiniz olmuyor. Çocuğu, acıların çocuğu.
Kapıyı açar çocuğum.
Gitme.
Acılar.
Acılar, acıların çocuğu.
Bizim kızım. Yürü gidin, bırakın beni burada gidin.
Salih ablanız tekrar geri geldi. Çünkü Betül Betül durmadı.
Betül, Betül ağladığı için geldim.
Ama sen sen sonuçta diskalifiye oldun.
Tamam oğlum ya, sıkıntı yok ya.
Arkadaşlar buralar çok güzel.
Bir saniye.
Acaba buraya mı taşınsak ne yapsak?
Özcan ıslak mendil var mı arabamda Özcan?
Vallahi çok güzel ya.
Evet nasıl gidiyor çocuklar?
Güzel gidiyor.
Arkadaşlar hala biz geziyoruz, yollardayız. Şimdi arabayı bir kenara çekip durduracağız. Salih'e eğlendi biliyorsunuz ama yani Sudenaz şey Betül'den dolayı mecbur.
Ben de eğlendim.
Hayır sen daha çıkmadın, sen arabadasın.
Sen arabadasın. Ben eğlendim ya.
Aa.
Betül'den dolayı geri arabaya bindim.
Bilmiyorum. Ne olursa olsun bu arabadan Sudenaz ve Polat çıkmaz. Öyle düşünüyorum sırf zıp zıp babaya gitmek için. Bakalım devam ediyor arkadaşlar. Arabayı bir kenara çekince size haber vereceğim. Evet yollardayız arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bunu ormana getireceğim bunları ya. Ormana.
Oy.
Evet arkadaşlar arabayı kenara çektik. Çocuklar nasılsınız?
İyi.
İyi.
Kötü müsünüz?
Ben çok kötüyüm.
Su burada arkadaşlar. Hala onları vermiyorum.
Su ver bana. Su ver. Merhametsiz adam. Bir damla su ver. Su. Su. Su.
Paramızla rezil oluyor.
Su. Kız vallahi susadım kız.
Hiç akıl etmediler arkadaşlar. Vermiyorum suyu. Vermem. Niye vereyim?
Su dışarıda göl möl yok mu?
Alsaymışlar.
Hangi?
Salih sen bir kere çıktın. Ceren dayanabilecek misin?
Efendim. Dayanamayacağım, çıkıyorum ya.
Ceren çıkıyor arkadaşlar. Salih sen de çıkar mısın arabadan?
Ben çıkar zaten dışarı çıkacak.
Mesai.
Hadi mesaimiz bitti.
Salih sen de çık arabadan. Arkadaşlar arabadan çıktılar. Sudenaz çıkarsa Polat da çıktı sayılıyor. Polat çıkarsa Sudenaz da çıktı sayılıyor. Ama ben çıkar mısın? Verdiğini de hatırlamıyorum. Bakarım.
Hadi sen üç.
Arkadaşlar ben de
Arkada Betül ne yapıyor?
ben de Betül ne yapıyor? Betül yatıyor. Arkadaşlar sadece şunu söylüyorum. Ben de dayana, dayanabilir miyim bilmiyorum çünkü Betül burada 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 anne burada. Anne burada Betül anne burada. Burada burada. Arkadaşlar ben de dayanacağımı zannetmiyorum çünkü çok canım sıkıntı istedi.
Baba bak. E, vallahi yaparsam vallahi, vallahi çok sinirli.
Ben çıkarsam tamam götüreceğim.
Bak götüreceksin ha.
Suda derslerini yaptın mı?
Yok.
Arabada yalnız kaldık. Uykunuz geldi mi? Uyuyun isterseniz. Bunlar uyuyor arkadaşlar. Ee.
Bak sen uyudu.
Sude sonuna kadar dayanacak mısın?
Evet.
Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Kötü.
Soru sorayım mı size?
Böyle kötü mü baba?
Matematik.
Baba bu, baba bu kötü mü?
Matematik, ben matematikte kötü.
Böyle
Bak size çarpma soracağım. Bak bunu bilin bak. Şimdi Sude sen şimdi bir mağazaya gittin. Kendine bir tane bluz alacaksın. Tamam mı? Bluzun tanesi yirmi T L. Sen yüz tane alıyorsun. Mağaza sahibine kaç lira ödersin? yüz tane alıyorsun.
Tamam, yüz tane alıyorum.
bin, bin,
yüz tane al. yüz tane alıyorsun.
bin, dokuz yüz.
yüz tane alıyorum.
Evet yirmi T L'den
Tamam, yirmi T L ile yüzü çarpacağız.
e, kaç yapıyor?
iki yüz.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Emin misin?
Şurada hayır.
Ya nasıl yapma Sude, beşe gidiyorsun, yapma.
Baba bilmiyor musun?
Şurada yüz çarpı,
Sen de mi bilmiyorsun?
Ya Sude bak şu an herkes sana gülüyor.
Arkadaş.
Herkes sana gülüyor şu an.
şurada iki çarpı yüz iki yüz eder.
Sude herkes şu an sana gülüyor.
iki bin.
iki bin ha?
Doğru doğru, evet evet arkadaşlar şey e, yaparsak olur.
<laughs>
Evet.
Evet.
Şaşırdım bir anda.
Polat'ın sorusu geliyor.
Başka sor bana.
Polat'ın sorusu geliyor. Çarpma. Polat. Diyelim ki gittin bir tane çikolata var. bir T L tanesi. bir T L'ye bir milyon tane aldın.
O baba bak bu çok zor.
Bir dakika, bir milyon tane aldın. Kaç lira yapar? Sorunun cevabı içinde. bir milyon tane aldın.
Bir milyon.
bir milyon dedi. bir milyon dedi.
Bana sor şimdi.
Baba bir milyon T L mi ediyorsun?
Evet.
Evet, bana söyle şimdi.
Benim bir milyon sekiz yüz hesabım var. Herkes bana bir T L gönderirse kaç param olur?
Ee, bir milyon sekiz yüz bin.
<laughs>
Hayır. Bir milyon
Bir dakika.
Evet.
sekiz.
Tamam, Sude'ye çarpma soruyorum. Bir dakika gene. Sude ee, pazara gittin. Sen bir pazarcısın. Tamam mı? Bir bir pazarcısın.
Gel.
Tamam mı? üç yüz otuz kilo mandalina var. üç yüz otuz kilo mandalina var. Tamam mı? Bu üç yüz otuz kilo mandalinanın yüz yirmi kilosunu sattın. Elinde kaç kilo kaldı? Tamam, çarpma değil. Ben normal soruyorum.
iki yüz on.
iki yüz on dedi ve Sude Naz kazandı. Abi ben çıkıyorum ya, ben dayanamıyorum ya.
O zaman bana son bir kere soru sorsana.
Gel sen de aramıza gel.
He?
Manzara süper. Gel valla.
Bile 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 bir
Gel.
Ben çıkıyorum arkadaş. Ben dayanamıyorum.
Doberman.
Evet ben çıkıyorum. Bakalım bunlar ne alemde. Aha Betül de çıkıyor. Betül de çıkıyor. Aha Betül de çıktı arkadaşlar.
Çok güzel Deniz. Baksana şu manzaraya.
Betül de çıktı. Dayanabilecek misiniz?
Biz zaten kazandık ya.
Kazandınız mı?
Evet.
İnadınız inat yani.
Yes.
Ben kaybettim değil mi?
He?
Evet.
Ben kaybettim.
Kaybettin Salih Hanım. Hepimiz dışarıdayız.
Zaten bu hayatta hep kaybettim. Ne zaman kazanacağım ben? Sen şansını kaybettin.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Artık başka biri var.
Ceren Hanım. E, kuaförü ve elbiseyi kaybettiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ben buna cevap veremem.
Betül, Betül ara bir dakika Betül, arabadan çıktığın için zıp zıp babaya gidemeyeceksin. Ne düşünüyorsun? Seni zıp zıp babaya götürmeyeceğim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, yirmi dört saat arabada kalma videosunu Sudenaz evet sona erdi. Sudenaz ve Polat kazandı arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz?
Biz kazan...
Oyun parkına gidiyoruz kazandıkları için. Şimdi eğlenme zamanı. Çocuklar ne diyorsunuz?
Zıp zıp baba.
Zıp zıp. Başka ne diyorsunuz? Başka ne diyorsunuz bizi takip edenlere?
He arkadaşlar. Ee, şimdi biz Zıp Zıp Baba'ya gideceğiz. Bunu da çekeceğiz zaten. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. bir milyonda tablet çekilişi var. Ve çekilişlerimize katılmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yarışmayı Sudenaz ve Polat kazandı.
Biz kazandık.
Maalesef dayanamadılar. Onlar da bizi saf gibi izleyecekler.
Ceren de arabadan çıktı. Ben de artık pes ettim.
Aga önceki yarışmalarda ben...
Şimdi ödül olarak Zıp Zıp Baba'ya gidiyorlar arkadaşlar.
Yes.
Bak gök, bekleyin görün.
Yes be. Yerinde.
Baba sen de içine gireceksin.
Ha baba. Şey olmuş. Ee, yarı fiyatına düşmüş. Evet.
Bir dakika Betül.
Geldik değil mi baba?
Dur Betül.
Geldik değil mi?
Bet, bir dakika Betül.
Baba geldik değil mi?
Tamam bekle. Betül bana bak, bana bak Betül. Betül bana bak, bana bak.
Bana bak.
Ha, Betül Zıp Zıp Baba'ya mı gireceksin? Oynayacak mısın içeride?
Evet.
Tamam.
Peki.
Şimdi size hazır mısınız? Evet şu an oynuyorlar arkadaşlar. Betül koş. Koş kızım. A- atla.
Tamam gel.
Buraya götüreceğim. Şuradaki
Evet arkadaşlar, kim birinci olursa ödülün sahibi olacak. Bırak. Bir, iki, üç. Sudenaz birinci. Sudenaz birinci. Sudenaz birinci. Saldır hadi, top savaşı, top savaşı. Evet arkadaşlar. Oyun parkında takipçilerimizle rast geldik. Evet çocuklar, ne söylemek istersiniz?
Arkadaşlar kanala e, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
İzliyor musun YouTube kanalımızı?
Evet.
O zaman sizleri çok seviyoruz. Sizi izleyenlere selam yolluyorsunuz.
Evet abi.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldiniz. Beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Yepyeni içeriklerle karşınızda olacak. Sizleri çok seviyoruz. bir milyon abonede büyük büyük ödüllerimiz var arkadaşlar. Bir an önce bir milyon olalım. Hepinize büyük ödüllerim var. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.